Komutanım burası. Eski boya fabrikası dedikleri yer.
Sakin gözüküyor.
Komutanım neyi bekliyoruz? Ben çıkıyorum artık.
Şşş. Çaylak. Bana bak. Sakin ol. Kendine gel. İçeride benim sevdiğim kadın var. Senin sevdiğin kadın var. Erdem komutanı, Yavuz komutanı. Onlara bir zarar gelsin ister miyiz? İstemeyiz. O zaman ne yapacağız? Sakin olacağız. Çaylak bana bak. Çaylak bana bak. Şimdi bana söz ver. İçeriye girdiğimizde ne olursa olsun sakin olacaksın. Kontrollü olacaksın. Tamam mı? Söz ver bana.
Söz komutanım.
Aslanım benim. Şimdi hadi. Sakin. Var mı birileri etrafta? Ön taraf temiz gözüküyor.
Arka tarafta sakin. Binayı sarıp bir kontrol edelim.
Aynen. Biz iyi olmak zorundayız ki kızlar da iyi olsun.
Aynen komutanım.
Hadi içeri girelim. Kardeşim, hepsini bulacağız. Bizim sevdiklerimize bulaşmak ne demek tek tek bu heriflere göstereceğiz. Sen merak etme, tamam?
Temiz.
İmdat! İmdat, kimse yok mu? Yardım edin imdat!
Su.
Allah belanızı versin! Allah belanızı versin! Bırakın beni diyorum ya, bırak! İmdat! Bıraksana hayvan herif!
Nazlı'nın sesi.
Yardım edin! Bırakın beni, bırak!
Andolsun hepinizi buraya gömeceğim lan. Andolsun.
Allah kahretsin ya, bırak!
Komutanım hadi acele edelim.
Yetişin!
Sakin ol Çaylak. Tuzak olabilir Çaylak, sakin ol.
Kızımı bırak ya, bırak, bırak! Allah kahretsin! Allah belanızı versin!
Sesler bu taraftan geliyor.
İmdat! İmdat! Yardım
Komutanım hadi hadi!
Çaylak dikkatli ol.
Su! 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 Su.
Atın silahlarınızı. Atın yoksa sıkarım kafasına.
Komutanım vurun gebertin hepsini. Bir altı yemez bunlar.
Ben sizin yerinizde olsam bu kadar emin konuşmazdım. Atın dedim.
Allah kahretsin, bırak beni, bırak! Ya kurtarın! Kurtarın bizi! Çek elini! Çek elini kızımdan! Ah, ah, kolum! Bırak! Ya bırak! Allah kahretsin ya, bırak ya bırak! İmdat! İmdat! Kimse yok mu? Yardım edin imdat! Allah belanızı versin! Allah belanızı versin! İmdat! Ya kimse yok mu? Yardım edin!
Kızların kılına zarar gelirse gebertirim lan sizi. Ellerimle gebertirim. Sizin gücünüz kadınlara mı yetiyor ha? Sizin evlatları.
Alın bizi. Bırakın kadınları. Neyse derdiniz bize çözün. Yoksa cehenneminiz olacak burası.
Siz bayağı ateşli çıktınız. Sizin isteklerinizle ben bizzat ilgileneceğim. Madem bu kadar ateşlisiniz,
Ne yaptınız?
Dördü elimizde. Tuzağımıza düştüler Derman.
Tam tahmin ettiğim gibi. Bunlar kadınlarını canlarını verecek kadar çok severler. Aptallar.
Ne yapalım?
Oynayın biraz şunlarla. Ne var ne yok bütün görüntüleri de kaydedin. Kullanırız. Sonra da gebertin hepsini gitsin.
Tamamdır. Ben de öyle düşünmüştüm.
En sevdiğim şey de ne biliyor musun? Saat gibi işleyen planlar. Birazdan kadınları ziyaret edelim. Ne yapıyorlar bir bakalım, canları sıkılmasın.
Ne var ne yok kaydedin.
Yalnız benim o profilim kötüdür bak. Sağdan çek sağdan. Bak sağdan İtalyan, soldan Karadeniz edaları taşıyorum.
E tabii film artisti gibi adamlarız canım. Çekmeyecekler de ne yapacaklar değil mi?
Dayı onu bunu boş verin de ben bir şey söyleyeceğim. Amma çirkin heriflersiniz lan siz lan. Bunlar niye bu kadar çirkin lan?
Hey ya. Ana baba akrabam lan hepinizin. Doğru söyleyin bak.
Şunun tipine bak ya. Bunu toprağa gömsen tükürür toprak yeri bunu. Senin tipini...
Abi ben çözdüm galiba. Bunlar da işe alınma kuralı bu. Çirkin olmayanı almıyorlar.
Şu ayıcıya bak ya.
Gülün siz gülün. Yalnız dikkat edin en son gülen ben olmayayım ha.
Gülünce daha bir çirkin olmuyor mu bu ya?
Çöz şu yakışıklıyı.
Kim? Ben mi?
Benden bahsediyor, bana bakıyordu abi.
Ya ben varken size ne oluyor oğlum? Benden bahsediyor tabii.
Söylesene, bana baktığını söylesene.
Yok lan şu yanındaki. Üçüncü olan yakışıklı tipi.
Oğlum benim işte yakışıklı olan, çözsenize lan.
Ya bana diyor bana.
Gel buraya beni çöz. Yakışıklı olan benim. Yani göreceli kavram. Şimdi benim western filmlerindeki gibi böyle kemikli bir yüzüm olduğu için. Ama kardeşim de yakışıklı. Sen de yakışıklısın. Sen de yakışıklısın. Hepimiz yakışıklıyız.
Western yüz ne lan? Bu da var ya iyice kendini Clint Eastwood sandı ha.
Öyle deme oğlum, gençliğine benziyorum.
Bakalım ne kadar iyi nişancısın sen. Onu bir test edelim he.
Ha.
Bak görüyor musun bak. İçine doğmuş gibi aramızdaki en kötü nişancıyı seçti ya lan.
Vallahi billahi.
Öyle mi? O zaman senin işini biraz kolaylaştıralım. Al bakalım. Antikadır ha. Değerini bilesin. İçinde tek kurşun var. Eğer kurşunu bizden birine harcamaya kalkarsan anında sıkarlar kafalarına. Ben de senin kafana sıkarım. Anladın? Hedef şu beyaz boya kutusu. Vuramazsan içlerinden biri ölür. Bunu iyi çek iyi. Çok eğleneceğiz. <laughs> Şimdi 3'e kadar sayacağım. 1, 2.
Şş. Bak bu renk sana çok yakıştı ha. Ya bundan sonra senin adın pembe olsun lan ha.
Ne haber lan pembiş?
Vuramaz mı sandınız lan salak herif?
Net çektin değil mi? Bak fluya düştüysen çok üzülürüm ha. Tam jeneriklik oldu çünkü bu.
Yalnız hedef beyaz boya kutusu demiştim.
Biliyorum. Ama bu renk onu daha güzel açmadı mı sence de?
Bu elle, bu silahla bile böyle vurabiliyorsan bayağı iyisindir. Senin gibi 3 tane yanımda adam olacak var ya. Taş üstünde taş bırakmam Allah'ıma. Ama bu kolay oldu sana. Senin işini ben biraz daha zorlaştırayım, dur.
Sen, ortadaki.
Evet benim yakışıklı olan. Ne kazandım? Buzdolabı, çamaşır makinesi, klima.
Yok. Daha çok beyninde bir kurşuna benziyor. Sen. Ayırın şunu. Bağla şunu gözlerine.
Ne zahmet ettiniz canım, ne gerek vardı? İyiydik böyle.
Ne kadar iyi atıcısın bir görelim. Göz açık herkes vurur.
Tamamdır.
Şimdi vur bakalım. Arkadaşının üzerindeki şu boya kutusunu da bir görelim.
Bizi de koysana lan oraya. Bizi niye ayırdın?
Bekle. Bekle. Sıranı bekle. Sıra size de gelecek.
Ulan senin oynayacağın oyunu ben... Oğlum dua et şuradan kurtulmayalım. Yoksa seninle bir oyun oynayacağım var ya, feleğin şaşacak.
Ölümün arkadaşının elinden olacak gibi görünüyor. Varsa son sözlerini alalım.
Sizin gibi korkak haysiyetsizlerin elinden şehit olacağım ama arkadaşımın elinden ölürüm daha iyi.
Gözlerim yaşardı. İyi bakalım. Hadi siz de son bir kez bakın arkadaşınıza.
Bir. İki. Ateş etmeyin sakın.
Ya da edin ya. Hep beraber havalara uçalım.
Atın silahlarınızı. Sakın ateş etmeyin. Atın silahlarınızı. Geberelim mi hep beraber burada aptal herifler? Atın dedim.
Lan ben sizi ellerimle geberteceğim demedim mi? Demedim mi oğlum? Nasıl gaza geldim şimdi ha?
Şimdi gelin bakalım hadi. Cehenneminiz olacak burası, cehenneminiz.
Dördünüzü buradan sağa çıkartır mıyız sandınız?
Beyler. Üç deyince. Üç. Beyler ne alemdesiniz? Vallahi benim keyfim yerinde aga. Çaylak.
Benden yeni ısınıyorum abicim. Beyler, içerisi gaz doluyor. Buradan bir an önce çıkmamız lazım.
Sıkın dişinizi. Az kaldı. O değildi. Herifler sağlam çıktı ya.
Abi bunları bir an önce indirmemiz lazım. Kızların yerini öğrenemeyiz yoksa. Hadi acele edelim.
O zaman 3.
Abiler ben yorulmaya başladım ha.
Dayan koçum dayan, az kaldı.
Dilin kopsun karabatak. Birileri daha geliyor.
Hallederiz.
Gelsinler aga gelsinler. Ben şikayetçi değilim. Ne güzel antrenman yapıyoruz işte ha. Ter atıyoruz. Gel.
Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun sen? He?
Gel böyle gel gel. Geç şöyle. Keşanlı yapma. Onu konuşturmamız lazım.
Nerede lan bizim kızlar? Söyle oyarım bak seni.
Beyler. Buradan çıkmamız lazım. İçerisi leş gibi gaz kokuyor. Patlar matlar.
Doğru abi. Ne olur ne olmaz.
Hiçbir yere kaçamazsınız.
O silahı ateşlersen hepimiz ölürüz burada.
Ha, ölürüz ne olacak?
Bak. Bizim tek derdimiz kızları bulmak.
Sizi bırakırsam yaşamama izin verecek misiniz?
Ha, o konuda söz veremiyoruz bak.
Abi!